TR2 TV bugün Ankara Kızılay'da. Halkımıza farklı sorular yönelteceğiz. Bakalım bugün neler olacak? Son söylediğiniz pembe yalan neydi?
Şu anda hatırlayamadı. Yok herhalde ya. Genelde doğruyu söylüyorum. <laughs> Şu anda aklıma öyle bir pembe yalan gelmedi gerçekten.
Saat 8'de evdeyim.
En son söylediğim pembe yalan galiba saçımı boyatmaya gidiyorum dedim ama şu an renginden emin değilim ama evdekilere sarı dedim.
Hiç yalan söylemiyorum ama ya. Renk olarak da hiç o şekil.
<laughs> En son söylediğim pembe yalan kime karşı ama yani? En son söylediğim pembe yalan neydi? Valla işe geç gelmemle ilgiliydi herhalde.
Yalan söylemedim. Pembe yalan yok en son söylediğim.
Valla hayatımız yalan. Ne diyelim? <laughs> Vallahi.
Arkadaşıma çok yakışıklısın.
Ben sevgilime dışarıya çıkıyorum dedim ama evde PUBG oynamak için yalan söylemiştim.
Ne söyledim Yalan söylemedim ki.
aşkım? Bakayım. Ben öğreneceğim asıl ne söylediğini
Ne söyledim ya? Hiç hatırlamıyorum. Söylemedim ben yalan.
Evet. Ben yapmadım ya. <laughs> Ya dolapta abur cubur vardı küçük yeğenimin. Onu yedim, ben yemedim dedim yani. Kim yedi diye sordular, ben yemedim dedim.
Aç değilim.
Bizim ilişkimizde yalan yok ki ama. Biz yalan konuşmuyoruz. Biz böyle şeyiz. Namazlı niyazlıyız. Yani öyle şeyler olmuyor bizde. Gerçekten.